Bugünkü videomuzda bir zengin takipçimiz bizlere ulaştı. Hesabına on değil, yirmi değil, elli değil, tam tamına altmış üç bin beş yüz yetmiş U C yüklemiş. Bu kadarıyla da kalmıyor. Yanında otuz kırk bin U C değerinde birikimi var. Anlayacağınız totalde yüz bin U C değerinde bir fulleme izleyeceksiniz. Böyle bir birikimi var U C'si ile birlikte. Bize güvenip hesabını emanet etti. Ben de bugün seninle birlikte bu hesabı en iyi şekilde diziyorum. Ama ondan önce ufak bir ricam var. Zaten bu tarz serileri seviyorsunuz. Örneklerini şu anda Adem ekrana koyuyordur. Bu tarz serilere ciddi anlamda çok güzel like'lar geliyor. O yüzden kardeşim beraber dizeceksek, ben ve sen olacaksak bu videoda senin öncelikle like'ını hemen bir cukkalıyorum. Ve hala burada abone değilsen mutlaka şu abone sayıcını arttıralım. Sağ alttan abone olmayı ve bildirimleri mutlaka tümünü almayı unutma ki bu tarz videolardan haberdar olabilesin. Her neyse, sen hazırsın, ben de hazırım. İkimiz de hazır olduğumuza göre hızlı bir şekilde izleyicimizin hesabına geçiyoruz. Şöyle baktığımızda E S T Kadir Y T'nin hesabındayız. Hesap zaten arkadaşlar cillop gibi. Videonun başında da söylediğim gibi altmış üç bin beş yüz yetmiş U C'miz burada duruyor. Öncelikle bu hesapta en kritik bakacağımız şey direkt hesabın arkadaşlar destan sayısı. Destansıya baktığımda hesabın destansı iki yüz doksan bir destansı. Toplamda dokuz tane destansı alıp önceliğimiz bu hesabı üç yüz destansıya ulaştırmak. Ondan sonra tabi bir ufak daha işimiz var. Hemen buradan Zırx'lere giriyoruz. Anukra'yı da son görünüşüne kadar çıkartmaya çalışacağız. Görevimiz birazcık zor ama imkansız değil. Şimdi gelelim otuz kırk bin U C'lik birikimlere. Envanterimi açıyorum. Hızlı bir şekilde buradan birikimlere girdim. yirmi tane malzememiz var. Burası zaten kafadan on iki on üç K U C yapıyor.
Tamam kardeşim.
Altta toplamda yedi yüz kırk iki tane boyamız var. Bu da arkadaşlar kendi başına otuz bin U C yapıyor. Ya yuvarladığımızda yine yüz bin U C'yi buluyor. Daha demin gösterdiğim malzeme ve boyaları kesinlikle bu videoda kullanacağız. Hesap sahibi tamamen bana bıraktı. Yani tam tersine bize bıraktı diyelim. Seninle birlikte karar verip güzel güzel silahları fulllemeye çalışacağız. yirmi malzeme bir tane silah götürebildiğimiz yere kadar götürebiliriz. Onun dışında daha X-Suite de açacağız. Bu demek oluyor ki malzeme kasacağız, sarı parçacık kasacağız, yıldız taşı kasacağız, boya kasacağız. Bir de en önemlisi destansı kasmamız lazım. Hesaba şöyle ufaktan bir göz gezdireyim dedim. Yemin ederim hesap cillop gibi arkadaşlar ya. Neredeyse tüm X-Suite'ler var. Orman elfi, maskara, zaman seyyahı, aşağı doğru indiğimde mumyalar. Vallahi çok güzel. Bunu üç yüz yapacağım için mutluyum. Bu arada bana güvendiğin için de çok teşekkür ediyorum abi. Adamın dibisi. Bu hesap sahibi de Adem'e ulaşıp arkadaşlar bana hesabını fulletiyor. Dediğim gibi Adem'in Instagram'ını buraya bırakıyorum.
Eğer böyle bir şeyi fullleyeceksek veya açacaksak kesinlikle Adem'e ulaşın. O bana iletiyor. Ona göre bir şeyler ayarlar, hallederiz. Merak etmeyin. Hesabın kıyafetleri bu şekilde çıtırlık. Hemen kasklarına bakıyoruz. İyi iyi. Gideri var. Her türlü gideri var. Ama çok fazla işimiz var ya. Destansı kasacağız, silah basacağız, onu yapacağız, bunu yapacağız. Bu arada maskelere bak. Hay maşallah. Maskaranın maskesi genellikle olmuyor ama burada maskeyi de görebildik. Mükemmel. Bunu geçiyorum. Çantayı mantayı zaten halletmiş. X'de hiçbir şekilde eksiği yok. Hatta onu da şöyle ufaktan sizlere göstermek istiyorum. Normalde destansları buradan kasacaktım. Takipçimiz zaten ben burayı hallettim dedi. Harbiden de halletmiş. Hiçbir şey bırakmamış ya. Baksana. O yüzden B planını devreye sokuyoruz arkadaşlar. Buradan direkt Mighty'ye girişimizi yapacağız. altmış üç K U C umarım yeterli olur. Ama ben yine he, Carl izleyicisi olduğu çok belli değil mi? Bu adam yüksek U C yüklemesine rağmen otuz U C kuponlarını bile hızlıyor. Yani iyi iyi. Baba ekonomik olacak ya. Gelelim en uygun şekilde bu hesabı nasıl üç yüz destansı yapacağımıza. Burada setler vesaire var. Görmüş olduğunuz gibi on, on iki abi bunları veremeyiz. Maliyeti daha düşük destanslar lazım. O yüzden başlıklara giriyorum. Alta indiğimde bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane alınmamış kafalık var. Bunu seninle birlikte az sonra alacağız. Geriye üç tane mi? Aynen üç tane kalıyor.
Evet.
üç tane destansı kıyafette buradan çekeceğiz. Hesabı üç yüz destansı yaptıktan hemen sonra hesabın X suite'lerine giriyoruz. Burada görmüş olduğunuz Anukra'yı beşten altı seviye, yani son görünüşe kadar çıkartmamız lazım. Bu birazcık zahmetli ama imkansız değil. Daha fazla uzatmıyorum. Hazırsan hızlı bir şekilde Mythic'ten startımızı verelim. Bu arada sizler de güvenli bir şekilde hesaplarınıza U C yüklemek istiyorsanız foxepin nokta com'a kesinlikle kayıt olmayı unutmayın. Açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Burada T R I D yükleme var. Zaten U C fiyatlarınızı kendinize görebilirsiniz. U C yükleyeceksen buyur. Hem bana destek olmuş olursun hem de güvenilir bir şekilde U C'lerinizi buradan satın alabilirsiniz. O zaman direkt Mighty'ye girişimizi yapıyoruz. Buradan almamız gereken bir sekiz dokuz tane destansımız var. Hemen şöyle onluları patlatıyoruz. Amacımız böyle tek onludan iki üç tane destansı amblem çıkarmak. Umarım bunu yaşarız. İlk amblem geldi. Oğlum biz bir dakika dokuz destansı diyoruz da bizim minimum kırk elli tane abi e, temizinden destansı amblem çıkartmamız lazım. Bu yüzden zaten yanıma Adem'i aldım. Ademciğim gözün kapalı, arkana yaslan, sadece tıkla.
Tamam kardeşim.
Haydi.
Tıklayabildiğin kadar tıkla. Şunu seri seri bir halledelim.
Bir şey gelirse zaten
Aa, bu arada açarken destansı da çıkartabiliriz. Doğru, doğru. Özellikle set çıkarsa mükemmel olur. Bizi on on iki tane destansı amblemden kurtarmış olursun. Bu da bizim en kısa sürede bu takipçimizi üç yüz destansıya çıkartacağımız anlamına geliyor. Klasik sandık da çıkıyor ha.
iki kere üç x aldım az önce.
İyi, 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 iyi. Gayet iyi. Chat'e de bakıyorum. Aynı zamanda TikTok'ta yayındayız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Video, video kardeşim, video, videoya konuşuyoruz. Ya manyak mısınız? Kaç tane oldu?
Ard arda ikide iki.
İ- İki defa oldu ha.
Ama bize tek onlu da iki tane lazım. Heh.
Oh.
İşte tam olarak bundan bahsediyorum. İlk ikili kombomuzu aldık. Hayırlı olsun. Üçlü çıkmaz da çıktığı zaman düşünürüz. Şöyle patlatıyorum. Bir tane daha geliyor. Fıstık gibi. Abi şu an kaç tane oldu? Oğlum iyi ucu harcamışız lan. İyi iyi iyi. Gayet iyi.
Ama iyi kas orada.
Gayet iyi. on iki tane amblem kasmışız. Buradan da bir tane gelse on üç. Daha lazım. Patlatmaya devam ediyoruz. Devam edelim şöyle. Patlatıyorum. Abi tamam ver. Erken erken ver. Şöyle ikide iki yapalım. üçte üç yapalım. Aşırı tatlı olur. Ha gayret. Ha gayret oğlum. Abi sen aç ya. Sen bir tık daha şanslısın. Özellikle takipçimiz besmele çekin, öyle videoya giriş yapın dedi. Biz besmeleyi çekmeyi unuttuk. Ama şimdi <laughs> çekebiliriz. Allah'ım umarım teker teker bize verirsin şöyle. İkili üçlü. İnşallah. İyi gidiyorsun. İyi gidiyorsun.
Hep ikide iki yapıyorum.
Biz bu klasikleri dönüştürelim mi? Of tamam, bir tane daha ikili combo yaptık.
Oy.
Çok iyi. Abi klasiklerle buz diyarı olabilir. Malzeme zaten lazımdı.
Lucky de var.
Kardeşim sal bakayım kaç tane oldu? Biz on üç tane çıkarttık. Bunları mutlaka şey yapalım. Dönüştürelim. Gümüş parçacık lazım. yirmiye ulaşmışız. elli üç K kaldı. Startımız altmış üç K'ydı. Totalde on K U C'yi iki dakikada erittik mi? Erittik. Devam etmemiz lazım. yirmi olmaz ya. Lan bari açarken şöyle bir destansı atsa. Şuraya bir artı on beş yazsa veya üç tane destansı amblem versen tek onlu da. Ama güzel olur. ikide iki. Hadi oğlum. Aa, ya bu ne oğlum? Destansı mestansı yok muydu burada? Yakışmadı beyler. Bunlar lazım değil ya. Neyse süresiz olanları dönüştüreceğiz. yirmi dört tane amblemimiz oldu. Devam ediyoruz. E, kaç oldu? yirmi beş oldu. Hadi oğlum ard arda at. yirmi altı oldu. Yavaştan bence kafalıkları almaya başlayabilirim ya. Totalde yirmi yedi destansı amblemimiz oldu. Kaldığımız yerden patlatıyoruz. yirmi sekiz oldu. Hadi oğlum. Şöyle ard arda verebilirsen ne mutlu bize. altı tanesini alacağız ya. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz tane lazım. İstersen kafalıkları çekelim. Ne diyorsun?
Ama ya kafalık çıkarsa?
Kafalık çıkmaz.
O zaman alalım.
Kafalık çıkmaz. Şu an elimizde otuz tane amblemimiz var. Hatta otuz bir tane var. Şunu bir dönüştürmek istiyorum. Malum sayıya ulaştık. Biz ne yapıyoruz? Hesabın üç yüz destansı olabilmesi için buradaki kafalıkları çekiyoruz. Hayırlı olsun. Hemen bitti mi bitmedi. Şöyle ikinci kafalığımızı alıyoruz. Hayırlı olsun. Bu kadar da değil. Üçüncüyü de alalım. Yetiyor değil mi lan? Abi. Ee, üç yetiyor.
Galiba evet. Evet evet yetiyor.
Evet yetiyor. Güzel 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 güzel. Bize şimdi e, kıyafet lazım.
Aynen öyle.
Destansı kıyafet. Abi şöyle ucuza destansı kıyafet var mı ya? Bunu da aldık. Son olarak buradaki kafalığı da alıyoruz. Okey. Şu an bu hesap iki yüz doksan yedi destansı oldu. Bize üç tane destansı lazım. Peki ucuz olarak neler var? Onluklar var.
Onluklar var.
Zaten en az on. Onun dışında yok.
üç tane onluk alacağız.
Aa.
otuz parça daha lazım.
üç tane onluk. Doğru. Doğru doğru doğru.
İhtimal tek var.
Açarken çıkartma ihtimalimiz var mı? Var. Açarken çıkartma ihtimalimiz var. Umarım çıkar. Haydi bismillah. Maskede eksiğimiz var mıydı bizim? Dur ona da E ben bir ufaktan onu da göstereyim.
Yok yok.
Çünkü izleyicilerin akıllarında soru işareti kalıyor. Maskemiz full arkadaşlar. Hiçbir eksiğimiz yok. Zaten ben video öncesi en uygunlarına baktım. Bunların hepsi olduğu için burayı göstermedim. Başlıkları topladık. Baba mecburen set çekeceğiz.
Set ya mecbur.
Haydi bismillah. Yapıştır hadi. Kadir'cim teşekkür ederim. Bir de bir.
Abi buraya bir set atarsa zaten.
Aa, şuraya bir artı on beş yazsa.
Hadi oğlum.
Koleksiyona bir artı on beş yazsak. En erken şekilde çıkabilirsek çok tatlı olur ya. Lan sadece bir tane set atsın. Bir tane. Bir tane atsın.
Güzel.
Aa, bir dakika. Dursana. Biz niye Mighty'yi açıyoruz? Şimdi beş ya burası. Çok mantıklı bir şey düşündüm. Ödül yolumuz açık mı? Açık. Ödül yolundan alamıyoruz. Ama puan görevimiz var. Beyler dur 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 dur. Bir taktik buldum. Burası bir dönüşsün. Şans çarklarındaki destansları almamıştır ya. Yemin ederim buraya bakmadım. Üf, bu neymiş lan? Birleştir. Bunları kullanacağız. Lucky Spin'in de... Oha! altı yüz kırk iki defa açmış. Almama gibi bir ihtimali yok. Almış.
Abi her türlü oradan alacağız.
Aa. Aga yok, kaçarımız yok ya. Beyler. Aa bu. Oha. bin seksen açılım yapmış. Aa bir dakika hadi. Ama reis hepsini mi aldım be? Lan dedim şuradaki barı doldururuz. Yok o da olmuyor. Ben bu arada çok kötü açıyorum ha.
Evet fark ettim.
Vallahi çok kötü.
Bak bir tane geldi bile. Hop.
Güzel güzel güzel. Bize bir yirmi yirmi beş tane daha lazım.
Hadi oğlum.
Yapıştır. Bonus pesimiz full. Ödül yolumuz full. Başka neresi kaldı? Royal pesimiz full. Yani oradan çekemiyoruz. İmkanı yok. X-Suite'deki tüm destanslar full. Yiğit'cim teşekkür ederim. Klasiklerden bir buz diyarı patlar mı?
Oldu sekiz.
sekiz yetmez. Şuraya bir artı on beş yazması lazım. Ciddi anlamda.
Hadi be.
Artı Uzi mi çıktı? Bu arada çıkan silahların hiçbirini görmedim. İki tane attı. Çıkan silahların hiçbirini görmedim. Siz saniyesini falan yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Ben tekrardan bakarım. Ki çıkanlar dönüşüyordur bence.
Şuraya bir on beş yazacaktı ya. Çok zor değil. Ah!
Aa!
Çıktı lan.
Ama o vardı galiba.
Vardı. Ah lan.
Ulan çıkarta çıkarta.
Onu az önce aldık ha galiba.
Hayır az önce almadık. Onu az önce al. Az önce mi aldı? Yok bunu az önce almadık. Biz alttakilerini topladık lan.
Aa evet.
Yo yo. Yapıştırdık kaldığımız yerden. Şuradan bir yirmi beş K U C'miz salsa ve biz çıkabilsek buradan mükemmel olur. Üf, iki tane daha geliyor. Mükemmel. Mükemmel. Ha gayret oğlum. Ha gayret. R P'de eski setler var diyor biri. Oğlum aklına bin yaşa lan. Bu yüzden beraber fullleyelim. Ama bir dakika, R P'de şey yok ki. Beyler imkanı yok.
Kanka çok zor.
İmkanı yok. Size bir şey değil mi? Her yerden her destansıyı toplamış ya. Bir tane şöyle bir artı on beş yazsa, destansı verse on tane destansı amblemden kurta-, e, kurtaracak bizi. Umarım yapar bunu ya. Yusuf'cum, Arif'cim kesene bereket. Bu arada üç bin yüz kişi olmuşuz. Benim gözler birazcık bozuk.
İyi iyi iyi. Like'ımız niye yüz bin? Beyler arttıralım onu. Arttıralım. Seri seri.
Abi eskiden bir vuruyordum üç tane geliyordu. Şimdi iki tane bile geldi.
Daha üçlü göremedik. Yok ikili görüyoruz lan. İkili görüyoruz da üçlü göremedik. Şöyle bir atsa üçlü bak yine ikili geldi.
İkili ikili geldi.
on dokuz oldu. Ha gayret be oğlum.
Sen açmaya devam et. Aha yirmi.
yirmi. yirmi oldu. Çok iyi. Arkadaşlar az kaldı. Şöyle ikili atmaya devam ederse mükemmel. Hadi oğlum lan ver. Bu arada bunları bozalım. Bunları yemin ederim gümüş parçacığa bozalım. Sonra gidelim gümüş parçacığı da bozduralım. Modifikasyon kasalım. Çok mantıklı, çok mantıklı. Harcadığımız iki yüz U C'yi en iyi şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Kaçalım artık, gidelim buralardan. üç yüz destans yapalım.
Çanta
Çanta geldi. İki çantamız oldu. Baya klasik san. Onun lan oğlum iki iki güzel.
Oğlum yine ikili.
Son bir tane. Son bir mi son iki mi? Bakalım.
Şeyimiz var ama.
elli üç. Ee, bir dakika ver, ver ver bana, ver bana. Bizi izleyen adamın her hali belli. Hadi oğlum yap şu şovunu.
Geldi zaten ya.
Geldi mi? yirmi sekiz. Şaka mı oğlum bu ya?
Aç. Açacaksın abi, yapacak bir şey yok.
<laughs> Vurduk. Bir onlu. Hadi oğlum lan şu iki tane parçayı ver. İki tane parça.
Tamam.
Buradan çıkıyorum. Envanterdeki altmış iki tane parçacığı serisinden birleştiriyoruz. Ve elimizde tam otuz tane destansı amblem var. Chat beraber karar veriyoruz. Siz olsaydınız buradaki on amblemlik hangi destansları alırdınız? Ee, ben size söyleyeyim mi?
Ben bir tane seçeyim mi?
Kendi fikrimi söyleyeyim mi? Kendi fikrimi. Şöyle baktığımda kesinlikle bir tanesi bu.
Şunu evet.
Kesinlikle. Ne diyorsunuz? Sen ne diyorsun? Evet, benimle aynı karardasın. O yüzden bunu almamız lazım. İlk destan setimiz bu. Yılan suikastçı hayırlı olsun. Diğerini chat'e bırakıyorum. Bak bu olur. Ya şimdi belki hesap sahibinin kız arkadaşı vardır. Bizim yok da hani belki hesap sahibinin vardır. Tamam, okey okey. Çektik bunu da. İkinci destan setimiz oluyor. Ademciğim sana bırakayım ya. Ne diyorsun? Çete lideri abi.
Abi alan.
Tamam, bunu da aldık. Bitti mi? Bunun da bitmesi lazım. Bunu paylaşmıyorum. üç yüz destansıyı paylaşacağım. Ve arkadaşlar ilk görevi başarılı bir şekilde... Niye gelmedi? İlla kendim girip alacağım değil mi? Ver şunu. Ver şunu. Serisinden ver. üç yüz destansımız hayırlı uğurlu olsun. Ulan bir tane duygu paylaşacağız. Onu da paylaşamadık ya. İşin sonucunda üç yüz destansıya ulaştık. Şimdi bu bizim en temel görevlerden bir tanesiydi. Bunu hallettikten sonra asıl mevzu başlıyor. Bunu altı yapmamız lazım. Ama bunu altı yapmak zor ha. Arkadaşlar başlangıcımızı Anukra ile birlikte yapıyoruz. Hemen günün ilkini patlatıyorum. Ya buradan U M P çıkarsa üç malzeme olarak bize gelecek. Dediğimiz gibi eğer çıkardığımız jetonlar Anukra'yı altıya yeterse onu basacağız. Yetmezse kuzgunu basabildiğimiz kadar basacağız. Hemen şöyle dönsün.
Ama burada parça kasmak çok sıkıntı.
Tamam. Ee, zaten onun az çok denemesini yapıyoruz ya. Belki malzeme falan kasarız, U M P atar. Belki olur da bir şeyler yapar diye deniyoruz. İlk üç beş K U C'yi burada cukkalayacağız. Ondan sonrası Allah kerim. Modifikasyon geldi bir tane.
Ben sana bir şey diyeyim, bence hemen kaçalım buradan.
Abi ben de kaçma taraftarıyım. Beyler Firavun'a geçelim mi ya?
Çünkü buradan X alma şansımız çok düşük beyler.
Ne diyorsunuz? Anugra'dan ben yine bir tane daha onlu vuruyorum. Belki Firavun'a geçebiliriz. Çünkü çarpan vermiyor. Lan bunun şerefine bir çarpan atsan.
Baksana destansı bile gelmiyor. Hop geldi. Ama dönmedi, dönmedi.
<laughs> yüz altmış jeton. Gayet iyi. dört yüz on üç oldu. Firavun'a geçelim ya.
Bence de Firavun abi.
Firavun'a geçelim. Geldik. Hemen onluyu patlattık. Amacımız kasabildiğimiz kadar jeton kasmak. otuz K U C beş bin jeton ne diyorsun? Çok iyi.
Ya abi vallahi bakalım.
Çok iyi. beş bin jeton çıkartırsak mükemmel.
Bak mesela destansı geldi.
İşte şuna bir çarpanı patlatsaydı G G easy game'di.
Patlasaydı kurtulmuştuk.
Keşke atsaydı. Dönüyor. Dönüyor. Baş abi. Hemen şöyle geçliği patlatıyorum.
Haydi bakalım. Aa, iki. Güzel abi, güzel.
Güzel. iki tane eksi çıkardık lan. Başlar başlamaz.
Ver bir de ben vurayım.
İyi, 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 iyi. Anukra'yı da çıkardık. Şuna bir çarpan.
Patlat, patlat. Ah.
Abi çarpan gelmesi lazım. Ve bu hesap şanslı.
Hadi oğlum. Yapma be.
Yapma be. İkinci destansımızı çıkartıyoruz da. Buradan kasmak daha mantıklı ya. Jetonu buradan kasalım chat. Harbiden buradan kasalım. Ama böyle yalandan bir üç beş tane bir vurursam buraya çok tatlı olur. Gelmedi. Vurduk. Bir onlu daha.
Bir beş yüz görelim artık.
Aa. Aa, oğlum çok güzel şeyler geliyor da. Aa, devam yok. Vallahi devam yok. Bir. Şöyle iki. Şöyle üç. Heh. Şimdi kardeşim hemen ardına bir tane onlu. Abi bende eldiven var. Ya şimdi bir şey diyeceğim olmayacak. Gelsin onlumuz. Şöyle bakın malzeme geldi.
Güzel.
Verdiğimiz U C'yi aldık. yirmi iki malzemeye kadar çıkarttık.
Modifikasyon da var daha.
Evet, modifikasyon artı boyada kasıyoruz. Ki boyamız da yeterince var. yirmi beş K U C'miz kaldı. Şöyle sete.
Hadi at artık.
Oğlum atsana şunu. üç tane set çıkarttık. Hay Allah. Mod. Ama bu neymiş?
Çok iyi geliyor ama atmıyor.
Her onluda bir tane destansı görüyoruz. Yıldız taşı. Bak yıldız taşı lazım. Hatta verebiliyorsa yıldız taşı versin. Çok samimi söylüyorum. Yıldız taşı önemli. Kafalık geldi.
Bir ben vurayım ya.
Beyler bu çarpan kime çıkıyor ya?
İki tek yapıyorum.
Bu çarpan harbiden kime çıkıyor?
Chat sizin için. Hop.
Tamam artık attın.
Hadi.
Artık.
Allah oğlum.
Oğlum Bismillahirrahmanirrahim. İlk defa görenler bir beğensin. Vurduk. Besmelemizi çektik.
Hadi. Oğlum şaka mı?
Çok güzel atıyor ama devamı yok. Hesap bir takipçimizin ama çarpan atmıyor.
Ama veriyor yani.
Planör emoji atsan ikisine de. Şükür.
İyi iyi güzel.
İlk çarpan. İlk çarpan hayırlı uğurlu olsun. Sonunda aldık. Vurduk bir onlu daha. Abi yal.
Ver artık lütfen.
<laughs> Carl'ın koca bu.
<laughs>
Oğlum estetik oldum ya ben. Enayi. Kesene bereket. Eyvallah. Vurduk bir onu da. Emojiye gelsin. Emojiye kesinlikle gelsin. Bir malzeme.
Malzeme yani.
Neyse aldık en azından. Dönüyor. Bir tane çarpan aldık. O da emojiye geldi. Dur biraz tekli vuracağım ya. Bize sarı parçacık da lazım. Yıldız taşı, sarı parçacık, çarpan. Bunları ver bize.
Hadi oğlum.
Hadi yalvarırım. Bu ne oğlum? Aa.
İstemeyeceksin ya.
Evet, bu şeyi ne, ne kadar bir şeyi ne kadar çok istersen o şeyi vermiyor.
Mesela bak destansı görelim set. İstemiyoruz.
dört yüz. Ya istiyoruz ya, istiyoruz abi, nasıl istemiyoruz ya?
Yok yine verdim.
Allah Allah. Planör var. Planöre de atmadı. Ben bir Anukra'dan bir tane vuracağım ya. İçimde kalacak yoksa. Bu neymiş arkadaş?
Bura daha kötü ya.
Keşke içimde kalsaymış. Ben animasyon geçi kapattım. Abi çıkartabildiğimiz kadar çarpan. Çarpan alalım yeterli. Onun dışında bir şey istemiyoruz. Mert'cim kesene bereket. Eyvallah.
Tekli vuralım ya, böyle görüyorum ben.
<laughs> Bu neymiş arkadaş?
Oy.
Oy.
Ne gördün?
Oy. Chat. Chat. Bir şey geldi. Bir şey geldi. Hemen bakıyoruz şöyle.
iki yüz kırk diyorum ben.
Kardeşim. Buna, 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 buna. Hmm, işte bu. İşte bu. Sonunda. Sonunda ya. Bunun aynısını destan sette yaparsan mükemmel olur. Haydi oğlum.
iki yüz kırk ya da iki yüz elli aldık yine galiba.
Her iddiasına varım. Bonlu'da bir tane emojiye dönüşüyor.
Çantaya.
O da olur, o da olur. Lan bir sola kaysan üç yüz altmıştı lan. Neyse, iş yapar. Çıtırlık. Birkaç tane tekli vuruyorum. Sandık bir açıldı mı?
Evet.
Bir açıldı gibi. Vurduk bir tane daha. Oy, patladı. Oğlum çok kafalık veriyor da biz birine sadece çarpı on alabildik.
Evet.
Bir. Şöyle iki. Malzeme falan da çıkartsak.
Ver bir ver bir geçti.
Son on üç K U C'miz var.
Haydi bismillah.
Sarı parçacık verebildiğin kadar dört tane çıktı. Gayet iyi.
Şaka mı?
Ardına ben vuruyorum. Baya kötü. Şu an var ya aşırı kötü. iki bin üç yüz oldu. Burayı minimum beş dedik değil mi?
Evet.
Oo, imkanı yok.
Çok zor.
İmkanı yok. Hadi lan güzel. Güzel. Bir de şuraya bir çarpan gelse fıstık gibi olacaktı. Boya kasıyoruz. Lan oğlum.
Ah, güzel.
Lan oğlum. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Yani var ya harbiden abi çok zor. Kur'an çarpsın çok zor. Ne yapacağız? Bari bir iki tane tekli vuralım ya.
Abi çok destansı aldık da hiç patlatamadık ya.
Çok kötü oldu. Son dokuz K U C'miz kaldı. Abi slow moda geçiyorum. Yavaş yavaş açılımları yapalım. Çarpan bekliyoruz ya. Bu neymiş kardeşim? Hı, yüz seksen dokuz olmuş. Bunu bir iki yüz elli yaparsak kafi.
Güzel.
iki yüz elli yaparsak iki bin beş yüz elli, onunla bir iki yüz elli daha alsak. Aa yok. Buraya üç bin beş yüz falan yapmamız lazım.
iki beş yüz lazım.
Abi iki tane çarpan lazım. İki tane çarpan. İki tane çarpan verirsen yapabiliyoruz. Anukra'yı altı seviyeye çıkartabiliyorum.
Sen inanılmaz bir şeysin ya. Yıldız taşı çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Oy.
Oğlum tanesi seksen jeton falandı. Çok iyi oldu. Hadi oğlum. Bir çarpan. Yani bu da olur, bu da olur. Bundan kaç oldu? Bakalım bir. Vurduk bir onlu. Bunu at. Bunu at artık. Hmm. Hocam iki bin altı yüz seksen iki. Sıkıntı. Vallahi çok sıkıntı. Ben yine de moral motivasyon bozmuyorum. üç tekli bir onluyu koyuyorum. Ne geldi?
Hadi oğlum.
Vallahi aldığımız destansının haddi hesabı yok ama hiçbirine çarpan atmadı. Oğlum bu oyuna ne oldu böyle? Allah Allah. Dönüyor. Kafalık falan veriyor ama ısrarla çarpan atmıyor.
Şaka mı hocam?
Of. At artık şu çarpanı be. Allah Allah. Geldi. Geldi. Şükür, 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 şükür.
Kaç olduk? üç bin olduk mu?
Trafikte kaldıydı. üç bine yakın ama yetmiyor. Yetmiyor. Niye yetmiyor biliyor musun? Şöyle bir envanter açıyorum.
Bir beş yüz lazım.
E, iki bin dokuz yüz, iki yüz on, yok, imkanı yok. İmkanı yok. Bir de aa, aa. on tane onlu vurunca çarpan. Ha, imkanı yok reis. Kim bu? Anukra'dan açtım. Totem diyelim. Totem diyelim. Hadi oğlum. Emoji geldi.
Ah.
Baba var. Bir sorun var ya. Normalde bu hesap ciddi anlamda şanslı. Ama bize gelince ya da hesabı biz elimize alınca mı? Elimizden mi kalıyor? Anlamadım ki.
Hiç beş yüz alamadık.
Emoji atıyor. Emoji dışında bir şeye attı. Kafalı attı. Kafalı attı. Onun dışında yok. Hemen ardına bir tane daha yapıştırıyorum. Atacan bir tane çarpan ya. iki, dört, altı. altı tane geldi. iki yüz on dokuz oldu. iki bin yedi yüz. Oğlum bir tane çarpan lazım lan. Bir tane çarpan.
beş yüz mü?
Evet. Of çok güzel verdi. Çok güzel verdi. Bunlar önemli arkadaşlar. İkili ikili çıkması çok O P.
Ya da üç yüz elli de alabiliriz.
Bize bir çarpan. Of çok iyi de. Bak yemin ederim bu sefer çok iyi. iki yüz otuz yedi oldu. Oğlum bir tane çarpan lan. Şükür olsun olsun.
Güzel.
Buna çarpan gelmesi on altı tane sarı parçacık alıyoruz anlamına geliyor. Son onluyu.
Bu ne?
Bu ne? O ne oğlum? O neydi? Tekleri Adem'e saldım. Oyun bile kafayı yedi. Lan şu tekliden bir çarpan. Of çok iyi.
Ama Adem aldım.
Bak bu da olur. Bu da olur. Bir de üstüne sadece son tekli.
Kaç kaldı?
İyi denemeydi. İyi denemeydi. Hemen bakıyoruz. Bakalım Anukra'yı basamıyoruz.
Kaç eksik?
Çok az eksik ya. Bir çarpan işte. Bir tane destansıya çarpan ataydı Anukra'ya basıyorduk.
Şaka mı?
Vallahi evet. Hesap sahibi son sekiz bin yüz U C'sini attı. Umarım artık bununla birlikte Anukra'yı basarız. Ya Anukra'ya şu kadarcık kalmış. O yüzden kuzgun basmak istemedim açıkçası. Ya adam da o kadar istiyordu. Bari yapalım. Yapmışken tam olsun. Haydi oğlum. Bir çarpan ya. Yalvarırım bir çarpanı çıkar, şu masaya vur. Yıldız taşı da çok lazım. Sarı parçacık da çok lazım. Çık yıldız taşı çok iyi. Bizi var ya şu an seksen jeton kurtardın. Adamsın. Adamsın bu kadar ya. Nice. Bir de bir çarpan görebilirsek.
Bal gibi. Bal gibi olur. İnanıyoruz, güveniyoruz. İnşallah gelir. Bu arada bu reisin YouTube kanalını açıklama kısmına koydum. Of, tam bunu söylerken geldi. Akıyor, akıyor. Ne varsa son sekiz bin yüz U C'lerde oluyor. Gayet güzel. Oradan da gidip abone olmayı unutmayın. Hatta son videosuna Karl'dan geldik yazarsanız çok tatlı olur. Yapıştırdık. Bir onlu daha. Haydi oluşum. Yüzümüzü kara çıkartma. Sarı parçacık geldi. El bombası. Ya bir çarpan gelse fıstık gibi olurdu ama ha gayret. Birazcık sessiz konuşuyorum. Çünkü ev sahibi problemimiz var. Onu da umarım en kısa sürede çözeceğiz. Vurduk onlumuzu. Yap şovunu yap. Yap yap şovunu yap. Patla. Patla bakalım. Boya geldi. Bir tane daha çarpan yakışırdı. Bir tane daha çarpan vallahi yakışırdı. Yıldız taşı da görebiliriz. Yıldız taşı da olabilir. iki, dört, altı. Çok iyisin be. iki yüz elli yediyi çıkarttık. Abi üç bin iki yüz altmış beş yok, yetmiyor. Hemen bir şöyle bir bakalım. İşte bu. Bu kadar. Bu kadar. G G. Abi var ya, üç dört K U C yüzünden az daha Anukra'dan vazgeçip kuzgun basıyorduk. Hiç gerek yok arkadaşlar. Anukra Zırx'imiz hayırlı uğurlu olsun. iki bin dokuz yüz seksen jeton verdik. Hayırlı olsun abi. Bu kadar ya. Vallahi yordu. Vallahi billahi yordu. Ama işi tatlıya bağladık mı? Bağladık. Hayırlı olsun. beş bin üç yüz U C'miz cebimizde kaldı. Tamam, bize verilen görevlerin hepsini yerine getirdik. üç yüz destansı, Anukra, bunlar tamam. Envanteri açtığımda şöyle yirmi beş tane malzemem var. Modifikasyonlarım falan da var. Bunları bir birleştireyim. Ha, fıstık gibi oldu. Klasikleri de serisinden birleştiriyorum. Baba daha ne olsun. Peki seksen yedi tane klasikten bir buz diyarı çıkartır mıyız? Bu malzemeleri de kullanacağız. Belki olur da buz diyarı çıkar diyeceğim ama reisim e, bu çıkmıyor ki, kurban olayım. Dur, buz diyarını tuttum. Heh, yapıştırdım onluyu. Yani olur da böyle belki şansa bala. Hani atmaz da ya atarsa. Ya atarsa. Ha gayret. Ulan bir üç malzeme. Abi çok kastı lan ama vermedi. Olsun. Olsun olsun olsun. Şimdi gelelim elimizdeki malzemelerle neyi basacağımıza. yedi klasiği bıraktım. yedi biliyorsunuz uğurlu bir rakam. Umarım e, istediği gibi olur. Ben buradan basabildiğim bir silah varsa bunu basmak istiyorum. Aldığım son bilgilere göre arkadaşlar şöyle güncel bir durum var. Zaten hesapta yüz sekiz tane geliştirebilir silah var. Burada her silahta öldürme mesajlı bir tane silah mevcut. Yani adam elinden geldiğince artık silahları kırmızı yapmaya çalışıyormuş. Şöyle sizlere göstereyim. A U G'da var, M dörtte var. Efendime söyleyeyim aşağı doğru indiğimizde bir iki tane silah da yok. Onları fark etmişsinizdir. M on altıda var, A V M Godzilla'da var. Şöyle bir U M P ve Uzi'de olmadığını fark ettim. Burada A K'de de var. Ben o yüzden dedim ki madem silahları destansı yapmaya oynuyoruz, buradaki U M P'yi veya Uzi'yi, Uzi nerede kardeşim? Burada bir yerde olması lazım. Heh.
Burada. Bundan ikisinin bir tanesini destansı yapalım. Şimdi ikisini aynı anda yapamıyoruz. Keşke yapabilsek. Yok lan yapabil... Abi bir dakika yapabiliyoruz. Aa lan harbi mi? Arkadaşlar şöyle size de göstereyim. Şöyle hazırsanız ben ilk olarak U M P'den başlayayım. Ne olur ne olmaz. Hemen aşağı doğru iniyorum. İlk U M P yapalım. Son görünüş hayırlı uğurlu olsun. Güzel yağma sandığını alıyoruz. Oğlum galiba yapabiliyoruz lan. Çıktım yukarıya. Bir iki malzemeyle kaybediyorsak sorun yok. Onu alırız. on üç, altı, yedi. Of oğlum tam yetiyor. U M P bastık. Son görünüşe hemen bunu da kardeşim çıkarttık şöyle. Oh yağma sandığı hayırlı olsun. Basabileceğimiz güzelinden iki tane silah da bastık. Ki Uzi ve U M P olarak en iyi skinlere bastık. Destansı olmaları da güzel. Baba on numara oldu. Şu an içim rahat. Vallahi içim rahat. Geriye beş yüz tane, hatta beş yüz altmış bir tane boyamız kaldı. Hayırlı uğurlu olsun. Daha yeni geliyor. Reis biraz erken olmadı mı ya? Allah Allah. Neyse arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun diyoruz takipçimize. Bize güvenip hesabı emanet ettiği için de teşekkür ediyoruz. Sizler de videodan çıkmadan önce birer like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki P U B G Mobile videosunda görüşmek üzere. Bay bay.